Şimdi bakalım Batman kostümü giymiş Alptuğ. Bu fırfırı yakalayabilecek mi? Bu çok güzel bir oyuncak değil mi?
Hadi.
Evet ben bunu çocukken çok oynardım.
Ben de çok sevdim. Çocukken oynamadım ama çok sevdim.
Şimdi geliyor.
Gel gel.
Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Bir, iki, üç.
Yakaladım.
Ters var. Ver bakalım bana.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yukarı fırlasın ve elinizi değdirmeyin tamam mı?
Tamam.
Çok hızlı fırlattığında elinizi değdirmemeniz gerekiyor.
Yakalayacağım.
Hayır yakalamaya çalışmayın tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Elinize değerse eliniz acır annem.
Yukarı mı gitsin?
Evet.
Yukarı gitsin.
Gidiyor.
Gittin. Yakalayın.
Oo! Nereye geldi?
Ya yakalayamadık be.
<laughs> Çok yukarı gitti ya.
Burada. Hadi verin bakayım bir daha.
Sıra bende ama.
Tamam.
Tamam.
Ama ben yakalayamam.
Ben bir kere daha yapabilir miyim?
Annem zaten yakalayamazsınız. O eee, çok hızlı gidiyor.
Elini
Evet elini acıtır.
Benim zaten parmağım orada.
Aa evet. Pervane gibi bir şey bu, değil mi?
Evet pervane oldu. Ay, helikopter pervanesi.
Evet. Evet helikopter pervanesi gibi.
Bak şimdi nasıl yapacağım.
Şimdi bende ya.
Şimdi bak annene doğru atacağım. Bak anne, bak annene doğru gidiyor.
Yok yok.
Dur dur anne. Dur dur.
Ya.
dur. Hayır. Hayır. Atıyorum.
Aa!
Ya.
Geldi.
Bana geri geldi. Abi kim yakalarsa o atar. Kim yakalarsa o atar. Dur. Bir daha. Hayır kim yakalarsa o atar. Dur. Ama ben yakalamıştım. Akıllı koş. Bakayım bir.
Kırıldı mı?
Aa.
Ya yine de bir şey olmaz. Sonunda.
Ya gerçekten kırıldı mı?
Birazcık kırıldı. Bir deneyelim bakalım.
Bakalım dönecek mi? Bir bakalım önce.
Büyük bir şey var. O zaman onu e, yapıştırırız.
Evet evet yapıştırırız doğru.
Yapıştırırız kırılsın.
Doğru anneciğim üzülecek bir şey yok yapıştırırız. Ama bir bakalım uçacak mı?
Yapıştırırım ben onu.
Uçmadı mı?
Ben yakaladım.
Kırık pervaneli uçaklar uçmazmış.
Yakaladım.
Aa, uçmadı.
Ver bakayım bir onu nasıl yapacağız? Tamir edelim.
Bakalım tamir edebilecek miyiz?
Deneyeceğiz.
Canım.
Bir yapıştırıcıya ihtiyacımız var.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir de Batman kostümünü bana kim almıştı?
Kim aldı anneciğim? Betül teyze.
Şimdi bunu yapıştıralım.
Pervanemiz bozuldu. Ama bizi izlemeye devam edin. Daha sonra başka oyunlarla tekrar karşınızda olacağız.
Evet.
Pervanemizi yapacağız. Sonra hoşça kalın. Görüşürüz.